Ayrıca uyuşturucu madde ticareti suçu kastının sabit olup olmadığını da şu şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. Kişinin sosyal ve ekonomik durumu. Kişi bu maddelerde mesela bu kokain maddesi, kokain uyuşturucu maddesi biraz daha pahalı bir madde olarak geçiyor. Zaten bu yasa dışı maddelerin hepsi pahalı. Yani ucuz bir madde, yasa dışı metamfetamin maddesi müthiş derecede öldürücü bir madde mesela. Öldürücü bir madde öyle böyle değil yani. Yine bunların fiyatları çok yüksek. Yani onu söylemek istiyorum. Belli bir aşamanın üzerinde kolay kolay alınabilecek maddeler değil. Çok zehirli maddeler, çok yasa dışı maddeler. Aman diyeyim, uzak durun. Kokain maddesi üzerinden düşünelim arkadaşlar mesela. Kişi yanında bizzat toplu bir şekilde kokain maddesi bulundurma süreci varsa bile bunu bizzat açıklaması gerekiyor. Veya madde çeşitliliği durumu olur. Kişinin yanında esrar maddesi olur, kokain maddesi olur, metamfetamin maddesi olur. Evinde bulunur mesela bu maddeler. Toksikoloji raporu da pozitif olur. İşte buradaki kullanıcı olup olmadığı süreci şu. Kişi kendi bir mesleği varsa, belirli bir geliri, aylık düzenli geliri varsa ve bu süreci güçlü bir şekilde açıklıyorsa, örnek vermek gerekirse kişi diyor, kişinin aylık geliri 50-60 bin TL olsun. Şöyle bir net bir şekilde beyanda bulunabilir. Benim maaşım 50-60 bin TL şeklinde. Ben bunun net bir şekilde müptelasıyım. Belirli sosyal problemler de yaşadım. Hayatımda belirli değişiklik süreçleri oldu. Üzüldüğüm durumlar oldu. Bu süreçler istinaden psikolojim çok sıkıntıya uğradı. Bundan kaynaklı olarak kullanım aşamalarımı yükselttim. Ondan dolayı her maaşımı aldıktan sonra ilgili sıkıntılı mahalle neresiyse, yani o satılan mahalle neresiyse bizzat oraya gidip toplu olarak alım yapıyordum şeklinde. Bunlar çok tutarlı süreçler arkadaşlar, onu söylemek istiyorum. Bir de kişinin evinde herhangi bir hassas terazi, buna benzer bir süreç yoksa, ticarete yönelik mesaj kayıtları yoksa, ama bakın bu ticarete yönelik mesaj kayıtlarında da bizzat kiminle iletişime geçtiyse bu mesaj kayıtlarında veya kimi aradıysa, kişiler alıcıysa bizzat tanık olarak gelip onların da ifadelerin alınması gerekiyor. Yani ben bu kişiyi tanıyorum veya tanımıyorum, bu kişiden aldım veya almadım. Yani demek istediğim bu ticarete yönelik mesaj kayıtlarının bizzat somutlaştırılması gerekiyor arkadaşlar. Tek başına bir mesaj kaydıyla birlikte, bir tape kaydıyla birlikte bir suçüstü durumu olmadan cezalandırma süreçlerine kesinlikle katılmıyoruz. Zaten bu süreçlerde net bir şekilde Yargıtay'dan net bir şekilde dönmesini bekliyoruz. Hani buna benzer kararlar gibi. Kişinin ekonomik süreçleri de bu arkadaşlar. Yani kişi asgari ücret alıyorsa veya hiçbir geliri yoksa, yani asgari ücret alma sürecinde bir maaş bordrosu, bir SGK kaydı göstermesi gerekiyor. Burada herhangi bir kişinin çalıştığına dair bir gelir süreci yok. Ama kişinin elinde çeşitli maddeler var veya kokain maddesi var. Kokain maddesi pahalı bir madde. Onu söylemek istiyorum ben size. Yani bu süreçlerde de kişinin ekonomik süreçleriyle veya bu alım süreçlerini bizzat İspatlaması gerekiyor. Bakın gerekçelendirmesi gerekiyor. Ben size nasıl gerekçelendirdim? Kişinin maaşı var. Maaşını aldıktan sonra hangi gün alıyor, ne kadar süreçte alıyor, hangi sebepten alıyor, bu maddeler ulaşılabilir bir noktada mı? İş yerinde veya o kişinin evinde, arabasında hassas terazi ölçüm cihazları var mı? Veya birbirlerine yakın paketçiklenmiş malzemeler mi? Bizzat düzenli olarak mı bulunmuş? Yani bir evin içerisinde bir madde kullanma süreci olursa farklı yerde ulaşabilecekleri bir yerde olur. Kişinin odasında olur. Burada kolayca ulaşabileceği bir nokta olur. Dağınık bir halde olur. Onu söylemek istiyorum ama bir ticaret süreci varsa belirli birbirine yakın gramajda paketçiklenmiş malzemeler, boş paketler, hassas terazi, ölçüm cihazları net bir şekilde görülmesi gerekiyor. Bunlar çok büyük bir bütünlük oluşturuyor arkadaşlar. Bunlara güçlü bir şekilde bakmak şart. Onu söylemek istiyorum ben size. Kişinin ekonomik süreçleriyle tutarlılık durumu da açıkladım. Yargıtay Ceza Genel Kurulu kararının istediği süreçlere istinaden hani bu süreçleri pratikleştirmemiz gerekiyor ki net bir şekilde anlayın. Anlattığımız olayda arkadaşlar bu süreçlerde kişinin burada Yargıtay tarafından mesela dosya ticaretten içiciliğe dönme süreçleri olmuş ya. Bu süreçte bu karşı oy cezalandırılması şeklinde, kararın onanması şeklinde karşı oy kullanmış olan sayın üyemiz bu süreçlerde bu maddenin çeşitliliğinin olması, kişilerin gelir durumlarıyla bu ilgili maddelerin tutarlı olmaması, her sanıkta toksikoloji raporunun, her sanığın toksikoloji raporunun pozitif çıkmaması, belli kişilerin vücudundan kanında ve idrarında pozitif çıkmış, belli kişilerin çıkmamış mesela. Oradaki çelişki süreci. Ayrıca sağ ön koltukta bulunan bu sentetik kanabinoid maddesini bizzat yere serpiştirilmiş. Yani hani delili bizzat hani yok etme mahiyetinde bir durumun meydana gelmesi, gizlenme süreci. Ve bu kişiler yani 88 gram sentetik kanabinoid maddesi, 90-91 gram esrar maddesi, 147 adet galara maddesi, kırmızı reçeteli ilaç. Ayrıca kişilerden birinin evine bizzat arama el koyma işlemi yapıldığında onlarda 8 adet fişeklenmiş metamfetamin maddesi bulunmuş. Burada karşı oy kullanan sayın üyemiz bu süreçte bu maddeler 4'e bölünse bile bu süreçlerde günlük belirli kullanım sınırının çok üzerinde olduğunu bizzat düşüncesini bu şekilde bir düşüncede belirtmiş. 4 kişinin bile kullanım sınırının çok üzerinde olduğunu belirtmiş sayın üyemiz. Benim düşüncem şu, bu karar Yargıtay Ceza Genel Kurulu kararlarında sayın üyemiz burada net bir şekilde kullanım sınırının çok üzerinde olduğunu bizzat söylemiş. Ama çeşitlilik süreci olsa bile kimilerin toksikoloji raporlarının pozitif çıkması, ticarete yönelik herhangi bir mesaj kaydının olmaması. Ayrıca burada ilgili Yargıtay Ceza Genel Kurulu kararında buradaki ayrıntı olarak ne yazıyor? Kişi yanında birkaç hafta veya birkaç aylık Esrar maddesi bulundurma süreci ilgili kararlarda kişinin birkaç haftalık veya birkaç aylık esrar maddesini bulundurması, ulaşılabileceği bir yerlerde, evinde, arabasında veya buna benzer iş yerinde bulundurması veya başka ticarete yönelik herhangi bir durum olmadığında içiciliğe yönelik bir durum görülebilir. Yani kişi mesela esrar günlük kullanımı 4,5 gram diyoruz ya arkadaşlar, 4 gram diye düşünelim. 3 ay diyelim. 4 kere 9 36, 360 gramlık bir madde süreci meydana gelebilir. Kişiler birkaç aylık kullanım süreçlerinde ulaşabilecekleri bir yerde bu maddeleri bulundurma süreçleri meydana gelebilir. Bir Yargıtay Ceza Genel Kurulu kararında kullanım sınırlarının üzerinde olduğu düşünülse bile yine ben burada bir çelişki süreci olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada 90 gram esrar maddesinden bahsettik. 90 gramı 4'e bölmeyelim artık. 2'ye bölelim, 45 gram 45 gram olsun. Birkaç haftalık, yani kişi 4,5 gram ya arkadaşlar. Burada bizzat zaten 90 gram kriminale girmeden, kriminale girdikten sonra zaten tahminimce en fazla 60-70 gram çıkacağını düşünüyorum. Yani burada yine bir aylık veya birkaç haftalık kullanım sınırları üzerine girme süreci oluyor. Şunu soracaksınız bana, çeşitlilik süreci diyeceksiniz. Tamam, sentetik kannaboid maddesi de bulunmuş olabilir. Ama yine bu süreçlerle bizzat kıyaslayarak ve ilişkilendirerek gitmemiz gerekiyor. Tam esrar maddesi de bir yasa dışı madde. Sentetik kannaboid maddesi de, metamfetamin maddesi de bir yasa dışı madde. 88 gram sentetik kannaboid maddesi bulundu. Burada kişi 4 kişi olmasa bile, tek kişi bulunma süreci olsa bile sentetik kannaboid maddesinin günlük kullanım sınırı 0,3 gram tek alımda düşünmek üzere 3 veya 4 kere alınma süreci meydana geldiğini düşündüğümüzde 1,2, yani ortalama 1,5 gram süreçlerinde gelmesini bekliyoruz. Yine kişi aynı esrar maddesi gibi birkaç haftalık veya birkaç ay olarak yanında bulundurma süreci olabilir. Bu süreçleri bir de ticarete yönelik bir hassas terazi, bir buna benzer bir ölçüm cihazları, birden fazla paket çıkarmış malzemeler bulunmuyor arabada. Onu söylemek istiyorum ben size. Böyle bir süreç olsa, arabanın içerisinde hassas terazi olsa, ölçüm cihazları olsa, birden fazla, hani 88 gram sentetik kannaboid dedik ya, 90-91 gram da esrar maddesi dedik. Bunlar hani esrar maddesi 40-45 tane ambalaja bölünmemiş arkadaşlar. O bile olmasa, yani 10 tane bölünmüş 2 gram, 2 gram, 2 gram şeklinde bir esrar maddesi yok. Başka sentetik kannaboid maddesi olarak 88 gram dedik ya. 88'e yani orada yine 88 gramın 20 gramını 2 gram, 2 gram, 2 gram şeklinde 10 gramlık paketçiklere ayrılmış bir durum yok. Başka bir hassas terazi durumu yok. Kişilerin evlerinde arama yok olma işlemi yaptıkları düşünülüyor. Bir tanesinin evinde 8 tane fişeklenmiş metamfetamin maddesi çıkmış. Tamam. İşte o evlerin hiçbirinde bir hassas terazi, ölçüm cihazı, bunların hiçbir madde süreçleri de yok. Ayrıca aralarında ticarete yönelik bir mesajlaşma kaydı sürecini Yargıtay kararımızda görmedik. Onu söylemek istiyorum ben size. Bu süreçlerde sabit değilse biz yine durumun içiciliğe dönmesini bekleriz. Onu söylemek istiyorum ama karşı oy çeşitlilik süreci, kişilerin Gelir durumlarının bu maddelerle orantılı olmaması, ayrıca kişiler 4 kişi olsa bile günlük kullanım sınırının çok üzerinde olduğu düşünüldüğü için burada sayın üyemiz ticaret kastının sabit olduğunu düşünmekle birlikte burada Manisa Ağır Ceza Mahkemesi tarafından verilen 18 yıl 9 ay hapis cezası ve İzmir Bölge Adliye Mahkemesi tarafından bu kararın bizzat yerinde bulması, ayrıca Yargıtay 10. Ceza Dairesi'nin de bizzat bu kararı onaması şeklinde, yani kişilerin ayrı ayrı 18 yıl 9 ay şeklinde cezalandırması kararını bizzat onanması şeklinde sayın üyemiz görüş bildirmiş. Tabii ki sayın üyemiz çok saygı duyuyoruz kendisine ama bizim de net fikirlerimiz bu. Bu aşamalara güçlü bir şekilde bakmak gerekiyor. Zaten benim net düşüncem, arabanın içerisinde 88 gram sentetik kanabinoid maddesi, 90-91 gram esrar maddesi, 147 adet gerika maddesi, kırmızı reçeteli ilaç. Ayrıca bu sanıklardan bir tanesinin evinde 8 adet fişeklenmiş metamfetamin maddesi bulunup, ayrıca arada bir ticarete yönelik mesajlaşma kaydı veya bu kişilerle bir iletişimde olduklarına dair bir alıcı tanık olarak çağrılıp ben bu kişilerden alacaktım veya aldım mahiyetinde dedikten sonra benzer maddelerin o kişinin evinde çıkması veya elinde çıkması, hani bir çıkı şeklinde 1 gram veya 2 gram şeklinde sentetik kanabinoid maddesi çıkıyor. Ben bu 4 kişiden birinden aldım mahiyetinde söylüyor veya bu kişiler buradan getiriyorlar mahiyetinde bilgim var diyor mesela. Hani somut bir ihbar durumu oluyor. Böyle bir süreç de yok. Böyle de bir durum olmadığı için biz yine bu verilen kararın yerinde olduğunu, dosyanın içiciliğe dönüşme süreci olmasını daha doğru olduğunu görüyoruz. Zaten bu şekilde karar verilmiş arkadaşlar. Net Yargıtay 10. Ceza Daire verilen karar bu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere ve gelecek videolarda görüşene dek sevgiler.